Son zamanlarda bazı odakların kışkırtmasıyla sokaklardaki köpekler öldürülsün diye çığlık atanlara bilgilendirmedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyeleri 100 yıl boyunca hayvanları vurdu, öldürdü, zehirledi fakat sayıyı kontrol altına alamadı. 2004 yılında sokak hayvanı sayısını kontrol altına almak için 5199 sayılı yasa kısırlaştırma hükmüyle belediyelere görev vererek çıkarıldı. Fakat hala daha 1389 belediyenin, kanun tanımaz belediyenin 1200'ünde kısırlaştırma merkezi yok, bakım evi yok. Bu belediyeler hayvanlar üreyip çoğaldıkça, vatandaş muzdarip ve şikayetçi oldukça hayvanları topluyorlar. Topladıkları hayvanların bir kısmını öldürüyorlar. Kalanları başka ilçelere, şehirlere, köylere atıyorlar. Hayvanlar atıldıkları yerlerde hızla üremeye, çoğalmaya devam ediyor ve bir kısırlaştırma, bir katliam ve üreme döngüsü devam ediyor. Belediyeler hayvanları toplasın diyorsunuz. Bu belediyelerin 1200 belediyede bakım evi yok. Nereye toplayacak? Alacak, götürecek. Sizler toplasın dediğimiz zaman alacak, götürecek, başka yerlere atacak. O başka yerlerde de bu hayvanlar hızla üremeye, çoğalmaya devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkardığı 5199 sayılı kanuna katil 5199 diyorsunuz. Oysa bu kanun nüfusu kontrol, üremeyi kontrol altına almak için çıkarılmış olan bir kanundu. Tek çözüm kısırlaştırmadır. Öldürme çözüm olmadı. 100 yıl boyunca belediyelerin öldürmesini çözüm getirmediğini görünüz. Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.